Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah. Sahih-i Buhari'den Ensar'ın menkıbeleri ana başlığından hadisler okuduk ve devam ediyoruz. Hamd Allah'a, övgüler O'na. Bu nimeti bize veren O. 3906 numaralı hadisteyiz. Süraka bin Malik bin Cuşum'un kardeşinin oğlu olan Abdurrahman bin Malik el-Müdlici'den rivayete göre. O, Süraka'yı şöyle derken dinlemiş. Kureyş müşriklerinin etrafa saldıkları adamlar bizlere de geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Bekir'den her birisini öldüren veya esir alan kimse için müşrikler bir diyet miktarını mükafat olarak vereceklerini söylemişlerdi. 100 deve. Ben Müdliç oğulları diye bilinen kavmimin meclislerinden birisinde oturmaktayken kavmimden bir adam geldi. Biz oturuyorken kendisi henüz ayaktaydı. Dedi ki, ey Suraka, ben az önce sahilde bazı karaltılar gördüm. Kanaatime göre bu Muhammed ve arkadaşlarıdır. Suraka dedi ki, ben onların kim olduklarını anladım ama ona şunları söyledim. O senin gördüklerin onlar değillerdir. Senin gördüğün filan kişiyle filan kişidir. Az önce gözümüzün önünden geçip gittiler. Daha sonra o mecliste bir süre daha bekledim. Sonra ayağa kalkıp eve geldim. Cariyeme atımı çıkarmasını, tepenin arkasında atımla beni beklemesini söyledim. Mızrağımı alıp evin arkasından çıktım. Parlamasın diye ucunu yerde sürterek sap kısmını da yukarıya tutarak gittim. Nihayet atımın yanına vardım ve atıma bindim. Beni onlara yaklaştırsın diye onu dört nala koşturdum. Nihayet onlara yaklaştım. Bu sefer atım tökezledi ve ben de üstünden düştüm. Düştüğüm yerden kalktım ve hemen elimi ok torbama attım. Oradan fal oklarını çıkardım ve onlarla fal açtım. Onlara zarar verecek miyim, vermeyecek miyim diye. Hoşuma gitmeyen sonuç çıktı. Ben de fal oklarının gösterdiği neticeye karşı çıkarak atıma bindim. O beni onlara yaklaştırıp durdu. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin okumalarını işitmeye başladım. Etrafına dönüp bakmıyordu. Ebu Bekir ise çokça etrafına bakınıyordu. Atımın ön ayakları diz kapaklarına kadar yere gömüldü ve ben de attan düştüm.
Daha sonra onu kalkmaya zorladım. O da kalkmaya çalıştı. Henüz ön ayaklarını çıkartamamıştım. Nihayet at güçlükle ayağa kalkmış ve ön ayaklarını battığı yerden çıkartmış idi ki ayakta durur durmaz ön ayaklarının iz bıraktığı yerden dumanı andıran bir gürültü göğe doğru yükseldi. Tekrar fal oklarıyla kısmet aradım. Yine hoşuma gitmeyen sonuç çıktı. Bu sefer bana eman vermeleri için onlara seslendim. Onlar da durdular. Atıma binerek yanlarına gittim. Onlara ulaşmamı engelleyen bu hallerle karşılaşınca içimde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrinin pek yakında üstün geleceği hissi uyandı. Bu nedenle ona dedim ki, senin kavmin sana karşılık diyet veriyor. Onlara ayrıca insanların, Kureyş kafirlerin kendisine neler yapmak istediklerini haber verdim. Onlara azık ve ihtiyaçları olan eşyayı vermeyi teklif ettim. Yani Ebu Bekir Efendimizle birlikte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Kureyşlerin haberlerini veriyor, azık ve ihtiyaçları olan eşyayı vermeyi de teklif ediyor. Fakat benden bir şey almadılar ve hiçbir şey de istemediler. Ancak bana şunu dediler: sen bizim halimizi sakla. Ben de ondan sonra ondan bana bir eman yazısı yazmasını istedim. Allah'ın yardımıyla Süraka Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gönlü ısınıyor. Sanki gelecekte onun bu dünyanın bir güç, kuvvet sahibi olacağını da hissediyordu ve bana bir eman yaz dedi. Amir bin Fuheyre'ye emir verdi. O da bir deri parçasına istediğim emanı yazdı. Yani ileride Müslümanlarla karşılaştıkları zaman bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bana vermişti diyecek ve böylece güvende olacak. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yoluna devam etti. İbn-i Şihab dedi ki, bana Urve bin Zübeyir'in haber verdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolda Şam'dan dönen Müslümanlardan bir tüccar kafilesiyle birlikte bulunan Ez-Zübeyir bin Avvam ile karşılaştım. Ez-Zübeyir, Resulullah ile Ebu Bekir'e beyaz elbiseler giydirdi. Medine'de bulunan Müslümanlar da Resulullah'ın Mekke'den çıktığını haber aldılar. Bundan dolayı her sabah Harre'ye çıkıyor ve onu bekliyorlardı. Ta ki öğle sıcağında geri dönünceye kadar. Bir gün uzunca bir süre bekleyişten sonra geri döndüler. Evlerine girdikten sonra Yahudilerden bir adam kendisine ait bir işe bakmak amacıyla onlara ait kulelerden birisine çıkmıştı.
Onların evleri kale gibiydi ve işte bir de kuleler vardı. Ona çıkmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ashabının beyaz giymiş elbiseleriyle serap içinde yaklaşmakta olduklarını gördü. Yahudi avazı çıktığı kadar şöylece bağırmaktan kendini alamadı. Ey Araplar! İşte sizin beklediğiniz o şeref kaynağınız geliyor. Bunu Yahudi söylüyor. Ey Araplar! İşte sizin beklediğiniz o şeref kaynağınız geliyor. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Müslümanlar derhal silahlarına koştular. Harrenin dış taraflarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i karşıladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarla birlikte Medine'nin sağ tarafına doğru ilerledi. Ve nihayet Amr bin Avf oğulları mahallesinde konakladı. O gün Rabiül Evvel ayının pazartesine rastlayan bir günü idi. Ebu Bekir insanları karşıladı. Resulullah da ses çıkarmayıp bir tarafa oturmuştu. Ensardan gelenler arasında daha önceden Resulullah'ı görmemiş olanlar Ebu Bekir'i selamlamaya koyuldular. Nihayet güneş Resulullah'a deyince Ebu Bekir gitti ve ridası ile ona gölge yaptı. İnsanlar o vakit Resulullah'ı tanımış oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Amr Avf oğulları arasında 10 küsür gün kaldı. Temeli takva üzere kurulan mescidi yaptı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada namaz kıldı. Daha sonra devesine bindi, yoluna koyuldu. Halk da onunla birlikte yürüyordu. Nihayet devesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinin bulunduğu yerde çöktü. Bugünkü mescidinin bulunduğu yer. O gün orada Müslüman bazı kimseler de namaz kılıyordu. Burası Sa'd bin Zürare'nin himayesinde bulunan Süheyl ve Sehil adındaki iki yetim çocuğa ait hurmaların kurutulduğu bir harman yeriydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devesi çökünce inşallah konaklayacağımız yer burasıdır dedi. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o iki çocuğu çağırdı. Harman yerini mescit edinmek üzere onlarla pazarlık etti. Onlar hayır bedel almayız. Aksine ey Allah'ın Resulü bunu sana hibe ediyoruz dediler. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orayı onlardan hibe olarak kabul etmedi ve nihayet orayı onlardan satın aldı. Yine hatırlarsınız, hicrette çıkmadan önce Ebu Bekir iki deve hazırlamıştı. Ya Resulallah birisini seç senin demişti. O da dedi ki ancak satın alırsam kabul ederim. Evet. En yakın arkadaşına bile yük olmuyor Efendimiz. Develerden birini satın alıyor ve işte mescidin yapılacağı yeri de satın alıyor. Sonra orayı mescid olarak inşa etti. Mescidin inşası için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kullanılan kerpiçleri arkadaşlarıyla birlikte taşıyor, ashabıyla ve bu arada şunlar da söylüyordu.
Bu taşıdıklarımız Hayber mahsullerinin yükü değildir. Rabbimiz bu daha hayırlı ve temiz bir yük. Şunları da söylüyordu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ım asıl ecir ahiretin ecridir. Sen ensar ile muhacirlere yardım et. Merhamet buyur. Buhari der ki o bana adı verilmeyen Müslümanlardan birisinin şiirini böylece okudu. İbn-i Şihab der ki bize rivayet edilen hadisler arasında Resulullah'ın bu beyitler dışında tam bir şiir beytini misal olarak okumuş olduğuna dair bir rivayet ulaşmamıştır. 3907 numaralı hadis, Sahih-i Buhari ana başlık Ensarı menkıbeleri. Hişam'ın o babasıyla Fatıma'dan rivayetle Esma'nın radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ben Medine'ye gitmek istedikleri vakit Nebi Aleyhisselam ile birlikte Ebu Bekir'e azık hazırladım. Babama bunu dağarcığı bağlamak için kemerimden başka bir şey bulamıyorum. Ebu Bekir o halde onu ortadan böl dedi. Ben de onun dediği gibi ortadan ikiye ayırdım kuşağını. Bundan dolayı bana Zatün Nitakayn, iki kuşak sahibi, iki kemer sahibi adı verilmiştir. İbn Abbas da Zatün Nitak, kemer sahibi Esma demiştir. Allah kendilerinden razı olsun. 3908 numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Ensar'ın menkıbeleri. Elbera dedi ki, Nebi Aleyhisselam Medine'ye doğru yola koyulunca Suraka bin Malik bin Cuşum onu takip etti. Nebi Aleyhisselam'ın ona beddua etmesi üzerine atının ayakları kuma gömüldü. Suraka benim için Allah'a dua et ve benim sana zararım olmayacaktır deyince bu sefer ona dua etti. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem susadı. Bir çobanın yanından geçti. Ebu Bekir dedi ki ben de bir kap aldım ve ona bir miktar süt sağdım. Ben kendi kendime yeteri kadar içti diyene kadar içti. 3909 numaralı hadis, Sahih-i Buhari, Ensar'ın menkıbeleri ana başlık. Esma, Allah kendisinden razı olsun, Abdullah bin Zübeyir'e hamile kaldı. Esma Ebu Bekir'in kızı, Ayşe'nin annemizin kız kardeşi. Dedi ki Mekke'den çıkarak Medine'ye geldim. Kuba'da konakladım ve onu Kuba'da doğurdum. Yani Abdullah'ı. Evet, yıllar sonra Mekke'de şehit olurken de bu ana onun yanındaydı Esma. Sonra onu yanıma alarak Nebi Aleyhisselam'a götürdüm. Resulullah'ın kucağına bıraktım. Arkasından bir hurma istedi. Onu çiğnedikten sonra ağzına hafifçe tükürdü. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir hurma istedi, çiğnedi ve hafifçe Abdullah'ın yeni doğan çocuğun ağzına ondan biraz bıraktı. Daha sonra bir hurmayı onun ağzına çaldı. Yani ne kadarsa işte ağzına verdi, tahnik. Sonra da ona dua etti. Mübarek kılınmasını istedi. Medine hicretten sonra Müslümanların doğan ilk çocuğu o oldu.
Esma'dan rivayete göre o hamile olduğu halde Nebi Aleyhisselam'a hicret etti. Evet, hamile olduğu halde Mekke'yi terk eden Müslümanlardan birisidir Esma. Teyzemiz desek olur mu bilmiyorum. Anamız Ayşe ise o da onun kız kardeşi, teyze denir mi bilmiyorum hadislerde. Ama Ayşe annemizin kız kardeşi, Ebu Bekir'in kızı, Abdullah'ın anası ve Zübeyir'in hanımı. 3910 numaralı hadis Ayşe annemizden. Ensar'ın menkıbeleri ana başlık, Sahih-i Buhari. Medine hicretten sonra Müslümanların doğan ilk çocuğu Abdullah bin Zübeyir oldu. Yeğeni. Onu Peygamber Aleyhisselam'a getirdiler. Peygamber bir hurma alarak onu çiğnedi. Sonra da onun ağzına soktu. Böyle yapılır biliyorsunuz. Çocuk yeni dünyaya geldiği zaman. Böylelikle onun karnına giren ilk şey Peygamber Aleyhisselam'ın tükürüğü oldu. Demek ki hemen doğar doğmaz getirmişler. Elhamdülillah. 3911 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Ensar'ın menkıbeleri. Enes bin Malik dedi ki, Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye Ebu Bekir'i terkisine bindirmiş olarak geldi. Ebu Bekir görünüşte yaşlı ve tanınan birisi olduğu halde Allah'ın elçisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ise genç ve kimse tarafından tanınmayan birisiydi. Halbuki Efendimiz'den 2 yaş küçük Ebu Bekir, demek ki Efendimiz daha genç görünüyordu. Enes böyle diyor. Herhangi bir adam Ebu Bekir ile karşılaşır ve ey Ebu Bekir, şu önündeki adam kimdir diye sorardı. O da bu adam bana doğru yolu gösteriyor diye cevap verirdi. Bana doğru yolu gösteriyor. Yani yolda rehberim diyordu. Enes dedi ki, kişi Ebu Bekir'in bu sözleriyle yolu kastettiğini zannediyordu, yol rehberi. Oysa onun kastettiği hayır yoluydu, İslam'ın yolu. Ebu Bekir dönüp baktığında arkalarından kendilerine yetişen bir adam görüverdi. Ey Allah'ın Resulü, işte bir atlı bize yetişti dedi. Allah'ın elçisi ona doğru dönerek Allah'ım onu yere yık diye dua etti. At onu yere düşürdü. Sonra da kalkıp homurdanmaya başladı. Ey Allah'ın peygamberi, bana dilediğin emri ver dedi. Yerinde dur ve kimsenin bize yetişmesine imkan verme diye buyurdu. Enes dedi ki, günün başlangıcında Allah'ın peygamberine karşı mücadele veren birisiyken, günün sonunda onun lehine silah taşıyan birisi oldu o kimse. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El-Harre'nin yanına konakladı. Daha sonra Ensar'a haber gönderdi. Onlar da Allah'ın peygamberiyle Ebu Bekir'in yanına geldiler. Her ikisine de selam vererek güvenlik içerisinde ve itaat edilenler olarak bininiz dediler. Allah'ın elçisi ile Ebu Bekir bindi ve her ikisinin de etrafını silahlarıyla kuşattılar. Mekke'de bir silahları, bir bıçakları bile yoktu.
Güvensiz bir ortamda yaşıyorlardı ama şimdi işte silahlı Müslümanlar onları koruyorlar. Medine'de Allah'ın peygamberi geldi. Allah'ın peygamberi geldi diye seslenildi. Medine'de Allah'ın peygamberi, Allah'ın nebisi geldi diye seslenmeye başladılar insanlar. Herkes çıkıp seyretmeye ve Allah'ın peygamberi demeye koyuldular. Nebi Aleyhisselam geldi ve nihayet Ebu Eyyub'un evinin yakınında konakladı. Ebu Eyyub el-Ensari'nin. O Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aile halkıyla konuşurken Abdullah bin Selam da ailesine ait bir hurma bağında onlar için hurma toplamaktayken onun geldiğini işitti. Elini çabuk tutarak onlar için topladıklarını orada koymaya çalıştı. Fakat topladığı hurmaları bir yere koyamadan beraberinde olduğu halde geldi. Allah'ın peygamberinden söylediği sözleri dinledikten sonra aile halkının yanına döndü. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bizim akrabalarımızın hangisinin evi daha yakındır diye sordu. Önce akrabaların hakkı var tabi. Ebu Eyyub benim ey Allah'ın peygamberi, işte şu evim, şu da benim kapım dedi. Allah Resulü o halde kalk git de öğle vakti dinlenelim diye bizim için bir hazırlık yap dedi. Ebu Eyyub o halde Allah'ın bereketi üzere kalkınız dedi. Allahu Ekber. Efendimiz Medine'de onun evine misafir ediyor. Ebu Eyyub el-Ensari'nin. Allah'ın peygamberi gelince Abdullah bin Selam da gelip, ki Abdullah bin Selam daha önce Yahudiydi. Şehadet ederim ki sen Allah'ın elçisisin, Resulüsün ve şüphesiz sen hak ile geldin. Bunu söyledi. Ve sonra şunu devam etti. Yahudiler de biliyor ki ben onların efendisiyim. Efendilerinin oğluyum. Onların en bilgilisiyim. Onların en bilgininin oğluyum. Onları çağır ve benim Müslüman olduğumu bildirmeden önce benim hakkımda onlara soru sor. Çünkü onlar benim Müslüman olduğumu bilecek olurlarsa bende olmayan şeyleri hakkımda söylerler, bana iftira ederler dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam Yahudilere haber gönderdi. Onlar da gelip huzuruna girdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara, ey Yahudiler topluluğu, veil olsun sizlere. Allah'a karşı takvalı olunuz, Müslüman olunuz. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah adına yemin ederim ki, şüphesiz sizler benim hak olarak Allah Resulü olduğumu ve benim hakkı getirdiğimi biliyorsunuz. Haydi Müslüman olunuz dedi. Onlar biz bunu bilmiyoruz dediler.
Evet, Nebi Aleyhisselam'a böyle dediler. O da bu sözlerini 3 defa tekrarladı. Tekrar ben de okuyorum. Ey Yahudiler topluluğu! Veil olsun sizlere, yazıklar olsun sizlere. Allah'a karşı takvalı olunuz, Müslüman olunuz. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah adına yemin ederim ki, şüphesiz sizler benim hak olarak Allah Resulü olduğumu ve benim hakkı getirdiğimi biliyorsunuz. Haydi Müslüman olunuz dedi. Evet, onlar biliyorlardı. Kur'an-ı Kerim de bize onların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı oğullarını tanıdıkları gibi tanıdıklarını bize bildiriyordu. Onlar dediler ki buna karşılık biz bunu bilmiyoruz. Evet, Nebi Aleyhisselam'a böyle dediler. O da tekrar uyardı onları. 3 defa tekrarladı. Aranızda Abdullah bin Selam nasıl bir adamdır dedi. Onlar o bizim efendimizdir. Efendimizin oğludur. En alimimizdir. En alimimizin oğludur dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunlara karşılık dedi ki, Müslüman olmasına ne dersiniz? Müslüman olmasına ne dersiniz? Onlar asla. Allah için o Müslüman olacak biri değildir. O Müslüman olacak birisi değildir. Estağfurullah. Ya Rabbi sen yardım et bize ya Rabbi. Göz göre göre. Yani bugünkü Yahudi dünyada, bugünkü Hristiyan dünyada, bugünkü bütün dünyada Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu biliyor. Ama inatları, ama büyüklenmeleri, ama dünya çıkarları işte onları İslam'dan uzaklaştırıyor. Bütün peygamberler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğini müjdelediler toplumlarına. Hepsi esasında bekliyor. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine. Belki bugünkü dünyada egemen olan demokrat dünya, laik dünya, bu arada sosyalist ya da faşist dünya diyebileceğimiz, belli bir dinin devamı niteliğinde görünmeyen dinlere mensup toplumlar, belki hiç peygamberimizi gündeme almaz gibi görünseler de, nihayet bütün dünyanın, bugünkü materyalist felsefenin egemen olduğu, bütün dünyanın da aslında kendilerine gönderilen peygamberlerden bilgisi var. Dolayısıyla bugün doğudan batıya, kuzeyden güneye herkes Nebi Aleyhisselam'ı biliyor ama bilerek inanmıyor, düşmanlık bilerek yapıyorlar Müslümanlara. İşte bir örnek, Medine'deki Yahudiler ve Abdullah bin Selam ana konu. Yine sordu, Müslüman olursa ne dersiniz? Muhammed Aleyhisselam dedi ki, ya Abdullah bin Selam Müslüman olursa ne dersiniz? Yine onlar asla, Allah korusun o Müslüman olacak birisi değildir. Yine ya Müslüman olursa ne dersiniz diye sordu. Onlar asla, Allah için, Allah için o Müslüman olacak değildir dediler. Allahu Ekber.
Ne diyorlar? Fevallahillezî la ilahe illahu. Bu sefer Allah Resulü dedi ki, ey İbn Selam, onların yanına çık diye buyurdu. O da çıktı ve şunları söyledi. Ey Yahudiler, Allah'a karşı takvalı olunuz. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki. Bu sefer fevallahi dedi kim? Abdullah bin Selam. La ilahe illahu. Siz bilirsiniz ki ben kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki şüphesiz sizler onun yani Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın elçisi olduğunu ve onun hakkı getirdiğini biliyorsunuz. Yahudiler yalan söylüyorsun dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onları dışarı çıkardı. 3912 numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Ensar'ın menkıbeleri. Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh dedi ki, ilk muhacirlere 4'er bin maaş bağladı. İbn Ömer ise 3500 maaş tayin etti. Ona o muhacirlerdendir, niçin ona 4000'den aşağı veriyorsun diye sorulunca şu cevabı verdi. Onunla beraber ana babası hicret etmişti. Yani o kendi başına hicret eden gibi olamaz. Ve 3913 numaralı hadis. Habbab diyor ki, Ensar'ın menkıbeleri ana başlık ve Sahih-i Buhari. Resulullah ile birlikte hicret ettik. Ve yine Habbab 3914 numaralı hadiste. Resulullah ile birlikte Allah'ın rızasını arayarak hicret ettik. Ecrimizi vermek Allah'a aittir. Bizden kimisi ecrinden hiçbir şey yemeden geçip gitti. Musab bin Umeyr bunlardan birisidir. Uhud günü öldürüldüğünde onu kendisiyle kefenleyeceğimiz bir çizgili kumaş dışında bir şey bulamamıştık. Onunla baş tarafını örtersek ayakları dışarıda kalırdı. Ayaklarından itibaren örtecek olursak başı açıkta kalırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere onunla baş tarafını örtmemizi ve ayaklarının üzerine de bir miktar iskır otu koymamızı emretti. Bizden kimisinin de mahsulü olgunlaştı ve işte bu mahsulleri toplamaktadır. Yani kimimiz de işte dünyaya ulaştı ve dünyadan alacağını alıyor. Ahirette bize ne kalır bilmiyoruz diyor Habbab bin Eret. Allah kendisinden razı olsun. Allah'ın izniyle hadisleri okumaya devam edeceğiz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.